42'nin gizemi mi? Nasılsa?
Yıllarca aynı soruyu sorup durmuşlar ve o da her seferinde bunları cevapsız bırakmış.
Niye buradan başladık biz bu videoya 677. saniyeden? Çok merak etmiyorum açıkçası. Çok Barış Özcan videosu şeyimde değilim yani. Reklamları <laughs> atlamış. Ondan mı 677'ye geçirmiş?
Bu kağıdı ikiye
Ama videoyu da merak ediyorum.
katlıyorum. Sonra bir kez daha katlıyorum. Sonra üçüncü kez katlıyorum. Her katlama sırasında 0.1 milimetre inceliğindeki bu kağıdın toplam kalınlığı iki katına çıkıyor.
Ne?
Peki bu işi 42 kez yaparsam ne olur biliyor musunuz? Eğer bunu yere koyarsanız
Dünyanından Ay'a gider.
o kadar kalın olur ki tepesi ayın yüzeyine dokunur. Bunun nasıl olduğunu videonun sonuna doğru açıklayacağım ama öncelikle neden 5 kere 10 kere değil de
Bence 41 kere katlasa da Ay'a değerdi.
tam 42 kez katlamaya çalıştığımızı söyleyeyim. 42 sayısı modern bir mit arkadaşlar ve bu mitin kaynağı da işte bu roman.
Tam 42'de mi gidiyoruz?
Otostopçunun Galaksi Rehberi.
Aa, tamam, hatırladım ben şimdi 42 mevzusunu.
Kitapta bizden milyonlarca yıl önce yaşamış, tüm boyutlara hakim hiper zeki varlıklardan oluşan bir ırktan söz edilir.
Yes. AKA Konyalılar.
Milyonlarca yıl önce hiper zeki varlıklardan oluşan tüm
Şöyle bir Konya plakası yok mu? PNG Konya plakası. Hemen koyayım bir sol köşeye de. Dünyanın en kötü fotoğrafını koyacağım şimdi, hazır mısınız? Amına koyayım ya, bir dakika <laughs> koyamadım. Konya plakası. <laughs> Bir dakika, Hyundai Konya plakası arıyorum da. <laughs> Tamam, şimdi dünyanın en kötü Konya Oh, what the fuck? Bu ofansif olur değil mi? Bunu koymayayım yani. Bu kötü bir plaka bu. Bunu koymayayım ya, dur. 42 PKK da yazmasın amına koyayım. Tekrar yeni plaka aramaya girdim. <laughs> Ne olur koy ne ya? Hayır ya. Koymak istemiyorum. Başka da 42 plaka yok. Bir tane çok kötü var. <laughs> Bir tane çok. Tamam, bunu koyalım.
<laughs> Ne kadar kötü ki. Okey.
Boyutlara hakim bir ırk. Hayatın anlamı üzerine yapılan beyhude tartışmalara son vermek için içlerinden en zeki ve parlak olan iki kişiyi, hayat, evren ve her şeyi hesaplayabilen çok büyük bir süper bilgisayar yapmaları için görevlendirdi. Hayatın anlamı üzerine çok kafa yoran bu kişiler, derin düşünce adlı bu süper bilgisayardan bir cevap istiyorlar.
God damn.
Deep thought.
Derin düşünce bize.
We want you to tell us the answer.
Bunu demin izledik değil mi?
Neyin cevabını?
To life, the universe, everything.
Bir cevap bekliyorlar. Bakın burası çok önemli. Basit bir cevap. Hayatın, evrenin ve her şeyin cevabını. Peki o bilgisayar, derin düşünce onlara ne cevap veriyor?
Aşağı koy, araba sürüyor gibi olsun.
I have to think about that. Return to this place in exactly 7.5 million years.
Derin düşünce gibi bir süper bilgisayar bile basit bir cevabı verebilmek için 7,5 milyon yıllık bir süreye ihtiyaç duyuyor.
Vay be.
Çünkü basitlik karmaşıklığın son noktasıdır. Az çoktan fazladır. Gördüğünüz gibi her ne kadar bilim kurgu türünde yazılmış olsa da bu roman içinde hiciv ögeleri de var. Buna benzer komik dokundurmalar. Neyse, aradan 7,5 milyon yıl geçiyor. Bizim o hiper zeki varlıklardan oluşan ırk konuyu unutmuyor. Aradan 75 bin nesil geçmesine rağmen. Ve cevabın verileceği o büyük gün meydanları büyük bir coşkuyla dolduruyorlar.
Oğlum 7,5 milyar milyon yıl mıydı? Milyon yıldan sonra nasıl bu kadar az gelişmişler ki bunlar?
Deep thought. Do you have
An answer for you? Yes, but you're not going to like it.
Evet, o süper bilgisayar bundan gerçekten hiç hoşlanmayacaksınız der. O nihai sorunun cevabı,
Konya plakası veriyor sana.
The answer to the ultimate question
No.
hayatın, evrenin ve her şeyin cevabı
is
reklamlardan sonra. Yok yok, reklamlar birazdan gelecek. Cevabı,
42.
evet, işte tam olarak bu şekilde doğdu bu modern 42 miti.
Oba.
Eminim pek çoğunuz cevabı öğrenmeye gelen o hiperzeki varlıklar gibi biraz hayal kırıklığına uğradınız.
Oba. Oba.
Çok tatmin edici bir cevap değil bu. 7,5 milyon yıl bekledikten sonra ulaşacağınız türde bir bilgi değil. Yoksa üzerinde yeterince düşünmediğimiz için bize mi öyle geliyor?
Yani bence güzel bir cevap.
Acaba biz de derin düşünce gibi, tabii bizim 7,5 milyon yılımız yok ama belki 7,5 yıl boyunca bunun üzerinde düşünürsek Bazı anlamlar çıkartabilir miyiz bundan? Sonra yazarının aklına nereden gelmiş bütün bunlar? Douglas Adams'ın. O da sizler gibi gençken macera perestmiş.
Ben onu merak ettim gerçekten.
Bir gün aklına esmiş, demiş ki daha genciz, bütün dünyayı gezelim görelim düşüncesiyle yaşadığı Londra'dan kalkıp İstanbul'a kadar otostopla gitmeye karar vermiş.
Niye yazmış herif? Bro, no way.
Ve gittiği
Türkiye'ye geldi. Bro, what the fuck? Adam Konya'ya gitmiş ve demiş ki vay amına koyayım. <laughs> Vay, bu herifler çözmüş lan demiş.
yerleri görüp daha iyi tanıyabilmek için de sırt çantasına bir turist rehberi kitap atmış.
Gerçekten geliyor galiba.
Kitabın
Sakın Konya'ya gitme yazıyormuş kitabın üstünde. Bu da gitmiş. <laughs>
adı da Otostopçunun Avrupa Rehberi. Bak bak bak. Neyse, yolculuğu sırasında Alp Dağları'nda mola vermiş. O gece bir gökyüzüne bir
Ya okey.
Bizim arabanın plakası
de elindeki o kitaba
Bizim arabanın plakası TYP mi? Ne?
bakmış ve yukarıdakilerin aşağıdakilerden daha ilgi çekici olduğuna karar vermiş.
Ya no shit.
Aşağıdakilerin bir rehberi varsa yukarıdakilerin neden olmasın? Otostopçunun galaksi rehberi fikri işte böyle ortaya çıkmış.
People of Earth, your attention please. The plans for the development of the outlying regions of the western spiral arm of the galaxy require the building of a hyperspace express route through your star system.
Onu önce bir radyo tiyatrosu olarak yazmış çünkü onun gençliğinde radyo tiyatroları çok yaygınmış. Şimdinin YouTube videoları gibi düşünebilirsiniz.
Gideyim de bir Ağrı Dağı'nda mola vereyim.
Scheduled for demolition.
Konya'ya bağlanmadı hikaye bak.
Sonra o radyo tiyatrosu çok ilgi görünce bir de bunun romanını yazmış. Kitabın popülerliği arttıkça da gelsin diziler, gitsin filmler.
Filmi eski değil mi lan bunun? Bayağı olmuştur filmi. 2007 falan herhalde. Bir tane en son olanı.
Ve o gün bugündür.
Hatırlamıyorum ama.
Bütün bunları dinleyenler, okuyanlar, izleyenler hep o sayının anlamını düşünüyorlar. 42 sayısı artık popüler kültürün bir parçası.
2005 mi? Wow.
42 sayısı bugünün tanımlamasıyla tam anlamıyla bir meme. Ve bizler de az sonra bu mimi inceleyeceğiz.
Meme.
Bir meme incelemesi yapacağız.
Barış Özcan'ın meme demesi çok komiğime gitti neden?
Ama önce bu videonun sponsoru Wix'te yapmaya başladığım bir projeden söz etmek istiyorum sizlere.
Barış Özcan'ın meme beklemez.
Wix.com dünyaca ünlü bir web sitesi kurma platformu. Sahip olduğu güçlü tasarım araçlarıyla kendinize ya da işinize özel bir web sitesi yapabiliyorsunuz. İster online bir mağaza, isterseniz de bir blog başlatabiliyorsunuz. Ben Wix platformunu kullanarak insanları motive eden, harekete geçirici içeriklerimden oluşan özel bir web sitesi tasarladım. Önce yüzlerce tema arasından kendime uygun bir tanesini seçtim.
Wow.
Sonra da sadece internet tarayıcısını kullanarak bunu içeriğime özel bir hale getirdim. Yazı tiplerini, renkleri, şekilleri dilediğim gibi seçip sayfa üzerinde sürükleyip
Hiç böyle küçükken internet sitesi yaptınız mı böyle sitelerden? Ben bir tane bakkal sitesi yapmıştım küçükken böyle. Hangi site hatırlamıyorum, gene böyle bir şeydi.
bırakarak tasarımımı
Peynir satıyordum, sonra peynir satıyordum bir tane daha. <laughs> İki tane peynir satıyordum sadece.
tamamladım.
Sonra sıkıldım.
Üstelik sistem bunu otomatik olarak mobil cihazlar için de optimize etti.
<laughs> Peynir 1 ve peynir 2 vardı. İkisinin de fotoğrafı aynıydı.
Böylece çok kısa bir süre içerisinde içeriklerimi yayına hazır hale getirdim.
Çok büyük planlarım vardı ama Jeff Bezos benden önce davrandı.
Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa size vereceğim özel linkle wix.com'a giderek kendi web sitenizi oluşturmaya hemen başlayabilirsiniz.
42 sayısı ile ilgili bir web sitesi de fena olmazdı aslında. Çünkü hakkında söylenebilecek o kadar çok şey var ki. Tiyatrolarda 42 numaralı koltuklar, etkinliklerde 42 numaralı biletler, lokantalarda 42 numaralı masalar bu konuyu bilenler için çok daha farklı bir anlama geliyor.
Peynir çok da.
Kitabın yazarı Douglas Adams'ın 42.
Ne?
yaş gününde efsanevi rock grubu Pink Floyd onu sahneye davet etti.
Üf. What the fuck?
Keşfedilen bir asteroide bu kitaba bir referans olarak 2001 DA42 adı verildi.
Pink Floyd keşke beni de sahneye davet etse. Ama artık edemezler.
Doctor Who dizisi aynı isimli bölümüyle Coldplay grubu aynı isimli şarkısıyla otostopçulara selam çaktı. Televizyon tarihinin en gizemli iki dizisinden biri olan Lost, dünyanın sonunu getirecek gizemli sayılarında ona yer verdi.
3 with the mega number 42.
Wow.
Whoever has those numbers.
İkinci gizemli dizi X-Files baş karakterini 42 numaralı bir apartman dairesinde yaşattı.
Çok fazla 42.
Google merkez kompleksine taşınırken ilk yerleştiği binanın adını 42 yaptı. İçerisinde büyük parçacık hızlandırıcısının da yer aldığı CERN laboratuvarlarında aynı sebeple adı 42 konulmuş bir ofis binası var. Dünya dışı yaşamı araştıran SETI'nin Allen Teleskop Merkezi'nde gökyüzüne çevrilmiş başka gezegenlerden gelebilecek olası sinyalleri dinleyen kaç tane anten olduğunu söylememe gerek var mı?
42 be.
42. Ne de olsa Google'ın arama kutusuyla da, CERN'ün büyük parçacık hızlandırıcısıyla da, SETI'nin gökyüzüne çevrilmiş antenleriyle de hayatın en büyük sorularının cevabını arıyoruz. Bu arada gerçekten de hemen şimdi Google'ın arama kutusuna hayatın, evrenin ve her şeyin cevabı kelimelerinin İngilizcesi olan Answer to Life, the Universe and Everything şeklinde yazıp arama yaparsanız cevabın hesap makinesiyle 42 olarak verildiğini görürsünüz.
Barış abi abartma ya. Barış abi abartma ya. Barış abi ya.
Tesla marka araçlara özel bir isim verebiliyorsunuz ve eğer bu ismi 42 olarak koyarsanız ne olur biliyor musunuz? İster hayatın anlamını isim olarak verin, onu 42'ye dönüştürüyor. İsterseniz de 42 yazın, onu da hayatın anlamına dönüştürüyor.
E bu ne lan?
Peki neden 42?
Bozuk.
Douglas Adams'ın BBC radyosuna bir konsept olarak bunu ilk kez sunduğu 1977 yılından beri geçen tam 42 yıldan beri herkes bu sorunun cevabını arıyor.
Wow.
Neden 42? Doğal olarak bu konuda pek çok teori üretildi.
Adam dememiş mi lan 42 yazmayın.
Bazıları ışığın suda ancak 42 derecelik bir yansımasıyla gökkuşağının oluşabileceğini söyledi.
Douglas Adams niye söylememiş?
Bakınız Pink Floyd'un The Dark Side of the Moon albüm kapağı. Bazıları da ışığın protonun çapı kadarlık bir mesafeyi geçmesi için gereken sürenin 10 üzeri eksi 42 saniye olduğunu hesapladı. 42'nin bilgisayar dünyasındaki ikili kod sisteminde yani binary karşılığı 101010'dır. Yani var yok, var yok, var yok. Bizdeki bir varmış bir yokmuş gibi bir anlamı olabilir mi?
Ama yani
Sonra bir de videonun başında verdiğim örnek var. Bir kağıdı toplam 42 kere katladığınızda her seferinde iki katına çıkan kalınlıktan dolayı en sonunda yaklaşık 440 milyar milimetreye ulaşıyor.
1 0 1 0 1 0 1 0 da var yok var yok olur mu? Algıda seçicilik hocam.
Yani rahatlıkla aya kadar uzanabiliyor. Galaksi rehberinde bu yüzden mi 42 sayısı var? Hayatın anlamı dünya ile ay arasındaki mesafe mi?
Ben de böyle karşıt görüşümü Konya çıkartmaya çalışıyorum.
Eğer öyleyse biz neden
Saçma.
Hemen çürütüp tezlere.
42 kere katlayamıyoruz bir kağıdı. Gerçekten de eğer denerseniz siz de görürsünüz. Bir kağıdı 7'den fazla kez katlayamazsınız. Tabii eğer bir stadyum büyüklüğünde kağıdınız yoksa. Ve eğer o büyüklükte bir kağıt bulursanız daha fazla sayıda katlayabilmek için 7'den sonraki katlarda bir silindirle üzerinden geçmek zorunda kalırsınız ki o haliyle bile bir kağıdı en çok 11 kez katlayabilmek mümkündür.
Mythbusters bölümü değil mi? Milföy hamuru katlanıyor ama. Ne alaka ya?
Bu sorunun cevabını matematikte, bilgisayarda, dünya ile ay arasındaki mesafede ya da origamide değil de inançlarda arayanlar da var. Mesela İncil'de. Matbaada basılmış ilk kitap olan Gutenberg İncil'i B42 ya da 42 satırlık İncil olarak da bilinir. Çünkü her sayfasında 42 satır yer alır.
Yani şimdi şöyle bir şey var.
Öte yandan Kabalistik gelenekte
Her sayıya bunu uygulayabilirsin bence. Hani bu bir popüler kültür olmuş 42. O Douglas Adams'tan sonra. Hani böyle delirirsin yani bu işte böyle.
Tanrı'nın adının 42 harften oluştuğuna inanılır. Budizm'de 42 bölümlük bir sutra vardır.
Bu çok garip işte bak. <laughs> Bunlar garip. Okey tamam, bunlar garip. Bunlar çünkü çok önce çıkmış. Geri alıyorum.
Mısır
Ama belki o adam Douglas Adams da buradan böyle popüler kültüre buffladı.
mitolojisinde ölüm yolculuğunu yapan kişilere tam 42 soru sorulur. Cevap tüm bu
42 soru ne soruyorlarmış anasını avradını ya. 42 soru ne soracak yani? Piramitte taş taşıdın mı? Evet. Piramitte hangi renk taş taşıdın? Altınımsı beyaz. <laughs> Piramitte çok çalıştım.
inanışlarla ilgili olabilir mi?
<laughs> Zaten bir ömür sürmüyor mu?
Gördüğünüz gibi bizler de bu kitaptaki hiperzeki varlıklar gibi çok meraklıyız.
Bordo olmaz.
Nitekim kitabı okuyanlar yazarı Douglas Adams'a da yıllarca aynı soruyu sorup durmuşlar ve o da her seferinde bunları cevapsız bırakmış.
Ölünce de rahat yok. Adam ne demiş? Niye ya gıcık?
Ta ki ölümünden bir yıl öncesine kadar.
Aha.
7,5 milyonuncu kez aynı soruyla karşılaşınca artık dayanamayıp bir açıklama yapmış.
Sıktım mı demiş sadece.
Şimdi ne dediğini çok merak ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Bundan gerçekten hiç hoşlanmayacaksınız.
42 mi demiş sadece Allah aşkına. Adam ölmüş.
Bir sabah evinden çıkıp işine doğru yürürken o da aynı şeyi düşünüyormuş. Acaba kitaptaki derin düşünce 7,5 milyon yıl boyunca bu hesaplamayı yaptıktan sonra o hiperzeki varlıklara ne cevap versin?
Niye 42 lan demiş.
Uzun uzun düşündükten sonra bunun bir sayı olması gerektiğine karar vermiş. Ama hiçbir anlamı olmayan bir sayı.
Hı?
Kısa, akılda kalıcı ve tamamen rastgele bir sayı. Açıklamasında aynen şöyle diyor. Masama oturdum. Boş gözlerle bahçeme baktım ve 42 olsun dedim.
Nasıl anlamı yok ya?
Gördüğünüz gibi bizler de o hiperzeki varlıklar gibi hayal kırıklığına uğruyoruz. Ve yine fark edebileceğiniz gibi yazarı ne kadar boş, anlamsız, rastgele bir sayı seçmeye çalışırsa çalışsın, bizler onun altına çok derin anlamlar döşeyebiliyoruz.
Sıkmış gerçekten.
Rastgele bir cevap, rastgele bir sayı, rastgele bir fikir üretebilmek artık neredeyse mümkün değil.
Doğru diyorsun Barış abi.
Gizemli bir şeyi gördük mü onu hemen açıklamaya çalışma eğilimindeyiz ki bunda hiçbir kötülük yok. Asıl problem şu.
Daha soru sormayı öğrenmeden cevapları bulmaya çalışıyoruz.
Bizi niye üzdü ki şimdi?
Derin Düşünce adlı o süper bilgisayar, hayal kırıklığı yaşayan o hiper zeki varlıklara aynen şunu söylüyor.
Bizi niye üzdü ki ya Barış abi?
Cevap kesinlikle bu. Dürüst olmak gerekirse bence sorun sizin tam olarak ne sorduğunuzu hiçbir zaman bilememiş olmanız.
Vay be. God damn. Campbell'ı almadık diye mi üzüldü? Ayıp be. Güzel videoydu ya bu arada. Gerçekten güzel bir videoydu. Aa. Be Barış abi. Yani 42 Mito o kadar heyecanlandırmadan beni ya. Jeff the Killer'ın hikayesi mi? Hala olmuyor musun? Evet.
SCP-049 varsa.
<laughs> Başarılı chat.